Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size bir şeyden bahsedeceğim. Ee, geçenlerde bir video çekmiştim. Bir güncelleme notları videosuydu. Bu videoda Amazon Prime'den bahsetmiştim. Ve bu Amazon Prime'ın nasıl e, D B D'de, yani ne zaman alınabileceğiyle hakkında bir bilgi vermiştim. E, bu tarih doğru tutmadı. Bu, e, bu bir sızıntıydı. Resmi bir bilgi değildi. Bu tarih doğru tutmadı. E, ve hani biz de artık hani ya ben şey diyordum. E, gelecektir herhalde ama tarihi yanlış o- tutmuş olabilir veya tarihi ertelenmiş olabilirler ki bir tarihi diyordum. E, gelmeyecek, gelmeme ihtimali de var tabii ki ama e, doğru çıktı sızıntı ve geldi şu an Amazon Prime'a e, D B D anlaşması geldi ve dediğimiz şekilde başladı aslında. Şimdi bunu nasıl alabileceğinizi göstereceğim ve bunun duyurusunu çekmek istemiştim açıkçası. Twitch'e giriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sayfadayken sağ yukarıdaki taca basıyoruz. Twitch hesabınızın olması gerekiyor tabii ki. Burada gördüğünüz gibi D B D'nin içeriği gözüküyor arkadaşlar. Buna ala basıyoruz ve bizi Prime Gaming sayfasına atıyor. Evet. Burada, e, şimdi yüklenirse inşallah. Bu burası biraz yoğun olduğu için tabii yavaş çalışıyor bazen. E, bir sayfa yenileyim, belki gelir. Aynen. E, şimdi burada gördüğünüz gibi şu an açık olan bize sanatçının şu kostümleri, yani yeni katil artiste şu kostümü alabiliyoruz. Diğer aylarda da farklı farklı şeyler gelecek. Muhtemelen bu bahsettiğimiz Auruksel'de gelecektir. E, şimdi ben mesela bunu nasıl alındığını size bir göstereyim. Bunu talep et diyorsunuz arkadaşlar. E, burada üyeyseniz eğer oturum açıyorsunuz. Üye değilseniz eğer Prime'ı deneyin diyerek yeni bir üyelik açıyorsunuz. E, ben burada üyeyim. Bir oturum açayım. Hı. Evet arkadaşlar. E, hesabıma girdim. Hesabıma girdikten sonra e, yani tabii siz bir Prime üyeliği almanız gerekiyor. Prime üyeliği için e, aşağıda bir link bırakacağım. Nasıl Prime üyesi olabileceğinizi o linkten e, izleyip öğrenebilirsiniz. E, çok basit bir şey, bir işlem. E, bunun karşılığında dediğim gibi Prime üyesi olduğum için şu an ben kod talep edebiliyorum. Kodu talep ediyorum. Ve bu gelen kodu mağaza bölümünde kod okut kısmı var biliyorsunuz. Oraya giriyorum arkadaşlar. Ondan sonra kıyafet bize gelmiş oluyor. Ee, diğer aylarda da takip edebilirsiniz bu şekilde. E, ve küçük bir ricam var. Eğer hani e, canınız isterse tabii ki de isterseniz Prime, Prime üyesi olduğunuz için abonelik, beleş abonelik hakkınız da oluyor. Benim kanalıma da gelip buradan isterseniz abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. E, teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.